Öncelikle taraftarımıza gene her zamanki gibi verdikleri pozitif destekten dolayı ve bugün burayı gene doldurduklarından dolayı onlara teşekkür ediyoruz. Az kaldı. Bu desteklerine devam etsinler. Göztepe ile alakalı <clears throat> ligimizin en fazla hava topu mücadelesi yapan, ikinci topu en fazla alan, kenar ortasını en fazla yapan birinci sırada olan takımı Göztepe. Biz de bununla ilgili savunmada neler yapacağımızla ilgili çalıştık. Hücum anlamında da biraz topa fazla sahip olup pas iadeyi oynayıp özellikle son döneme kadar beşli oynayan, üçlü, beşli oynayan, sonrasında bugün yeni hoca ile beraber dörtlüye geçen Göztepe takımı aynı zamanda bir geçiş takımıydı. İlk yarı oyunun ilk başlangıç sürecinde bugün doğru, istekli, baskılı oyuna başladık. Girdiğimiz fırsatlar var. Bunları değerlendiremedik. Rakibi de devreye soktuk. Özellikle kenar ortalarda bugün hem pozisyon hatası yaptık hem Ahmetcan çıkardı. Sonrasında da mağlup duruma düştüğümüz ama şimdi gördüm, maç anında görmediğim için bir şey söyleyemedim. Pozisyon faulmüş. İlk yediğimiz golü söylüyorum. Bir şey söylenecek bir şey yok. Bunlar bunun içinde olabiliyor. İlk yarı biraz daha dominant oynayalım, biraz daha topa sahip olma. Hemen tepki verdik. Hemen arkasından bir daha verdik. Hem geçişten yakaladık. Sonrasında 2-2 ile içeri girdik. Bizim çok alışık olmadığımız bir durum aslında. Yani takım savunmasını daha iyi yapan takımız. Özellikle yediğimiz ikinci golü bizim bunu çalışmamıza rağmen bugün pozisyonda doğru yerde olamadık özellikle merkezde. Sonra ikinci yarı 3 değişiklik. Bir tepkili orta saha oyuncusu sokmak istedik. Dorukhan buna çok doğru tepki verdi. Canini bizim için özel bir oyuncu, hem yetenekli. O da girince buna doğru tepki verdi. Hem gezen hem hareketli topa sahip olan bir oyuncuydu. Yusuf Erdoğan'la da beraber, çünkü Tromsen sakatlıktan çıktı. Fizik kalitesi belki bir 60'tı ama bugün devrede bunu yapalım dedik. Yusuf Erdoğan'ı hem hücumda hem savunmada koşulara cevap vermesi anlamında kullandık. Giren oyuncular doğru tepkiler de verdiler oyuna. Oyun hemen 4-2'yi yakaladık. Daha fazla topa sahip olup daha fazla dominant oyun oynayabiliriz. Bazen seyircimiz bunu çok çabuk istiyor. Duygusunu biliyorum. Bazen akılla duyguyu bazen karıştırabiliyoruz. Ama ikinci yarıda o coşku, o istek, kaçırdıklarımız var. Bütün oyuncular doğru tepkiler verdi girenlerde. Edin hem asistler yapıyor, hem çok iyi savunma yapıyor. Ona da buradan bir parantez açmak lazım. Bütün takıma, kaptandan tut ötekilere, hepsine bu anlamda teşekkür ediyorum. Maç öncesi şunu söylemiştim. 900 dakikamız var ama bilgim bitmesine. Bugün 8-10 dakikaya düştü. Ne zaman şampiyon olacağımızı bilmiyorum. Her maçı kazanmak istiyoruz. Soyunma odasına girerken Çalıştıklarımı teknik, taktik, akıl, alın teri, mücadele. Bunları yaptığında karşılığını alıyorsun ve soyunma odasına huzurlu giriyorsun. Bugün de bu şekilde huzurlu girdik. Bugünü de bitirdik. Onun için oyuncularımı yani tebrik ediyorum. Henüz daha şampiyon olmadık. Kazanarak devam etmek istiyoruz. Yarın antrenman yapacağız. Ertesi gün dinleneceğiz. Cuma günü haftanın maçı, ilk açılış maçlarından bir tanesi bizim. Ona en iyi şekilde hazırlanacağız. Onun için tekrar bütün Trabzonspor ailesine teşekkür ediyorum. Taraftarlara teşekkür ediyorum. Sevdalarını armağan ediyorum. Herkese iyi ki Trabzonspor var dedirttirmeye devam ediyoruz. Onun için çok herkese teşekkürler, çalışan herkese de. Göztepe'ye bundan sonraki müsabakalarda başarılar diliyorum. Bunu hep böyle senelerdir hep ifade ettim. Bu oyun beraber hareket edilen bir organizasyon. Yani bütün parçaların beraber hareket ettiği bir oyun. Yani taraftar da bu konuda destek oluyor. Hiç bunu hani bu şehrin duygularını biliyorum. Tekrarların fazla olursa oyun formasyonlarında elindeki oyuncuya göre oyun formasyonunu değiştirebilirsin. Marek'le başka bir oyunu oynuyorsun. Marek olmayınca başka bir oyunu oynuyorsun. Onun için çok tekrarlar, oyun organizasyonu, özellikle de aile olabilmek, içeride %100'e yakın, grup enerjisi çok birbirine yakın destek olan oyuncu grubu var. Bir sürü parçaların beraber tamamlandı. Ama hani oyunda niye bu kadar hani parçalar olduğuna göre oyuncuya göre oyun ve tekrarların çok fazla olması, parçadan bütüne giden tekrarların fazla olması bir şekilde seni oyun organizasyonu ayakta tutuyor. Söyleyeceğim bu. Sayın Ali Koç'a, Fenerbahçe Kulübü Başkanı'na bu samimi duyguları için, söyledikleri için teşekkür ediyorum. Her şeyden evvel oyuna ve emeğe karşı gösterdiği saygı için hakikaten çok teşekkür ediyorum. Bütün samimiyetimle şunu, bütün spor adamlarında bu şekilde yaklaşması bütün arzumuz, isteğimiz. Onun için tekrar Ali Bey'e bu duyguları için, düşünceleri için, samimiyeti için, saygı için, oyuna ve emeğe saygı için teşekkür ediyorum. Dorukhan sakatlıktan çıktı. Bütün ağrı eşiği çok yüksek. Her şeyi sınırlarını zorlayarak oynayan bir oyuncudur. Bugün çalışmıyorum Dorukhan'la ben. Beşiktaş'ta beraberdik. Hatta ciddi sakatlığını benimle beraberken de yaşamıştı. Onun için kendisiyle dün de konuştuk. Çok iyi de hissediyordu kendini. Planlamayı biraz kullanmak. Belki 30-35 dakikaydı ama devre arası ihtiyacım oldu. Hep hazırdı. Öteki haftada başlamaktı. Bugün çok doğru tepkiler verdi. Onun için yani iyi hazırlandı. Ona teşekkür ediyorum.
Ömür için iyi şeyler düşünüyorum. Her zaman düşündüğüm gibi. Başından beri hep iyi düşündüm. İyi düşünmeye devam ediyorum. Galatasaray maçı oyundan çıktığındaki gözyaşları, o günkü burada basın toplantısında söylediklerim, Ömür gibi oyuncular bizi şampiyon yapacak. Bazen konforlu alandan çıkıp hayat seni bazen dibe vurdurur. Dipten de çıkmasını kendisi ayaklarının üzerine basarak yapar. Biz ona destek oluruz. Ömür de böyle hem yetenekli hem iyi insan. Hem de bu verimli toprağın çocuğu, hem de buranın taraftarı. Özel bir oyuncu. Özellikle önceden kenar oynuyordu biliyorsunuz. Ben mecbur kalırsam kenar kullanıyordum. 8-10 arasında devamlı kullanıyorum ve de çok olumlu tepkiler veriyor. Umarım böyle devam eder. Marek tedavileri yoğun bir şekilde burada devam ediyordu. Saha çalışmalarına başladı. Başa dönen bir sakatlığı yoktu. Çok ufak bir ağrı hissetmişti. Çünkü Marek'in antrenman sayısı çok fazla. Maç sayısı çok fazla. Senelerin bir birikimi var. Bazen milli takım aralarında da hep dinlenmesini tavsiye etmiştim kendisine. Şimdi o da bunun haklı olduğunu söyledi. Bir kontrol amaçlı kendi milli takımın doktoruna da gitti. Buradaki sağlık ekibiyle orası hemen hemen aynı örtüşen şeyler. Dün akşamki bilgiyi söylüyorum size. Çok önemli bir şeyin olmadığını, tedavisinin devam edip büyük bir ihtimalle milli takım arasında artık tamamen bu 17 günlük aradan sonra bizimle beraber olacağını bilgisi dün akşam itibariyle geldi. Bütün testleri de yapıldı, kan testleri de yapıldı, filmler de çekildi. Şu anda çok sağlıklı, aynı şekilde devam ediyor durum. Milli takım arasında bizle beraber olacak büyük ihtimalle.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkürler. Sağ olun. İyi akşamlar.
Maalesef bugün puan alamadık burada. Zor bir deplasmanda. Trabzon'a karşı oynamak çok zor. Ama ilk devrede iyi oynadık. İlk devrede istediğimiz gibi oyun oldu. Pozisyona girdik. Belki ilk devrede biz belki 1-0 ya da 2-1 öne girebilirdik. Ama maalesef ikinci devre kırılma noktası böyle bireysel hatalar, zor bir deplasmanda kırılma noktası orada oldu ve cezalandırdılar. Ama ben çok ümitliyim. Önümüzdeki 9 maç var, 27 puan var. Biz bu takım ligde tutacağız ve ligde kalacağız.
Sorusu olan var mı? Çok sağ olun, iyi akşamlar tekrar.